Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, takım derecesinde dereceli versus derecesiz takım derecelerini e, karşılaştıracağız. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. E, derecelideyiz. Dereceli takım çarpışması. Allah. Bakalım ya, inşallah güzel oyun. <laughs> Hemen ya derken e, ablamız bizi aldı. Abla vurma ya. Ya vurma sen ya. Bakalım bu e, bir kıyıcıya benziyor. Yetkili abiye benziyor bu. Hadi alırsan. Geldi. Bunların diğer kişisi nerede acaba? Aha, öldük. Tamam, olsun. Olsun. Moral bozmak yok. Olsun. Devam edelim. Deagle, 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 Deagle ve bir tane de buz alacağım arkadaşlar. Buz çok önemli. Yani bazı arkadaşlar var buzu e, şöyle gereksiz buluyor yani. İlk başlarda arkadaşlar ben de öyle buluyordum ama e, oyunu biraz oynayıp anladıktan sonra anladım ki buz her şeye lazım. Çünkü e, mesela adam arıyorsun, arada mı kaldım, bam. <laughs> Yani e, eğer buz olmasa da her yerde ağaç falan nesne olması gerekiyor. Allah. Kafa atmaya çalışırken kafa yedik galiba. Şöyle bir cam basalım. Şu ağacın arkasına geçeceğim. Şimdi buz atırdım da buzumu e, harcamak istemiyorum. Bir tane buzumuz var. Geri kaçacağım. E, şöyle buradan dolanacağım. Buradan bakacağım şöyle. Hop. E bunlara nereden? Yukarıdan basalım mı ya? Şöyle fake atalım. Yemediler bu arada. Bu nasıl bir fake ya? Adam fake yemirse fake'in e, ne manası kalır? Buraya çizmek oluyor mu? Bu arada arkadaşlar Derezeli'ye Kalahari gelmiş. Araf gitmiş. Yani e, bu duruma hem sevindim hem de üzüldüm. Çünkü Araf gitti yani. Araf benim e, ilk oynadığım harita. Yani oyuna başlarken ilk onu oynadım. E, o yüzden yani e, üzüldüm Araf'ın gittiğine göre dereceden. Yani klasikte var da ben klasik oynayan değilim. Yani oynarım da rozet falan kasmak için. Hop, şunu tamamlayarsam. Evet. Abicik. Geç kaldın. Oy. Öldüm galiba. Hop.
Uy. yedi canla. <laughs> Ne yapıyoruz lan biz? Ne yapıyoruz lan biz? Arkadaşlar gördünüz değil mi? yedi canlı ya. yedi can ya. A K'yi niye aldımsa. Ama ne hareket falan çekme. Vallahi ağzını patlatırım ya. Ağzını da bir A K'ye takalım. <clears throat> Uf. Ben öyle oyuna küsmüştüm ya. Dedim, dedim ki şimdi vereceğiz falan. Ee, ama orada yani gördünüz mü kafayı falan da bıraktım. Yani dedim zaten öleceğiz öyle body body. Ee, oy. Body body e, vurmaya başladım. Allah buz koyup e, arkadaşı kurtaracaktım da. Hop şöyle buz. Neredesin? Allah. Üf ya arkadan geldi ya. Bir tane buzum olsaydı arkaya patlatacaktım. Tam kaçarken kafamı yaptı. Ne yaptı anlayamadım. Tam olsun. Uy. La bunlar ne yapıyor? Sarım sarımsak gibi. Sardılar ya. Hadi ya. Her tarafımı sardılar. Bir tane de buz alacağım. Ee, yüz, yüz kuruşu da e, diğer oyuna sarkacağım. Bu arada ben buna kuruş diyorum. Bu ne? Ya ben kuruş diyorum. Neyse. Hadi bakalım. Ya burayı hiç sevmiyorum ya. Biliyor musunuz? E, çünkü şey yani e, açık. Çok açık bir yer. Yani burada, burada size bol bol buzun olması lazım. Bizde de bol bol değil bir tane. Şöyle dikkatli dikkatli oynayacağız. Bak biz bunların yerine gelmişiz. Ee, bunlar da bizim yerimize gitmiş. Aman avradını. A K ile vuruyor. Oğlum. Gel gel yardım edeyim. Gel buraya salak. Şöyle skara alıp kaçacağım. Şöyle bu, burada cam basacağım. Orada cam basmaya hiç böyle e, sağlıklı bulamadım. Aman avradını nereden çıktın ya. O bana vuracak. Ben kendimi biliyorum ya. Ben de öyle sandım ki buzum var. Yani buz atmaya çalışıyorum. Ya ben kendimi biliyorum ya. Üf. Bir alacağım. Ya ama orada ne yaptık? Orada ne yaptık? Hala kendim bile kendime gelemedim ya. Orada ne yapmış? Ne yaptık lan biz orada? Arkadaşlar yani umut falan kestim, öyle kafa da yapmıyorum. Ee, Direkt body yani. E, sırf body vuruyorum. E, olsun. Aldık. Yani ümidimi kesmiştim diye body o yaptım. Yoksa ben e, kafa ata, kafa atmaya çalışırdım yani en azından. Yani atamasam da atmaya çalışırdım. Ya bu bombayı kim attı? Şimdi benim, kim benim burada olduğumu biliyor? Bak. Namlu adama gitmiyor. Sen mi lan lavuk? Oy, o bana işler mi işlemez? Füze at lan. Lavuk. Allah, alanda kaldık. Allah buz atmıyor. Üf. Ne oyaladın lan bizi? Oyun başından beri bu lavuğa ayar oldum ya. Kaçarken video çok mu uzadı ne? O güzel. Bunları da al. Hadi hadi. Hadi. Kafalı adam aldı. Tamam arkadaşlar, olsun. Problem değil. Gümüşçe düştük ya bu arada. Hadi e, bir de derecesize girelim bakalım. Arkadaşlar şimdi derecesiz, yani dereceli olmayan takım çarpışmasına girdik. Hatta şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar birlikte ben yarattım. Ee, High Sky Team. Yani bizim şöyle tagımız var ya, high. Ben de öyle dedim, o taga uygun e, bir şey yaratayım. Kulüp, birlik, klan. Yani ne dersiniz artık. Oha, onlardan birilendi. Ee, bir klan yaratayım dedim. Adında bizim e, tag var ya, high, high. Ben de onun için high ile e, alakalı bir şey yaptım. Böyle düşündüm düşündüm, high ne olabilir? Aklıma geldi, high sky koydum. Ee, yüksek çok yüzü bu arada. Aklım, e, sonuna da böyle team tımı var ya, ondan attım. Neyse, çok konuştuk, çok konuştuk ya. Ee, bana sorulursa ben dereceli takım çarpışmasını daha çok seviyorum. Çünkü hem ödülleri var. Ee, biliyorsunuz Deagle falan. Hem de e, Allah kaçsınız lan. Hem de e, seri adamlar veriyor yani. Daha iyi adamlar veriyor. Şimdi başlayın sen. Sen bakayım sen. Şunu da yok edelim. Şuraya da gidelim. Ee, adam orada.
Neredesin bilim bam bam. Hop kilimiz de geldi çok güzel bir şekilde. Nerede lan bu lavuk? Nerede lan? Tahta evde mi? Galiba. Şöyle çit basıp da gideceğim. O arkadaşa da hiç e, yardım edemeyeceğim. Çünkü zaten bence aldık. Evet tam burada. Tam burada burada. Neredesin ya? Oğlum.
Abi ne dedin?
Çatıda, çatıda. Abim geldi. Videoya baskın yaptı. <laughs> Video baskın yaptı abim. Bu arada e, videonun adını da buldum.
Canlı mı abi?
Abi video çekiyorum. Ay. Arkadaşlar abim videoda baskın yaptı. Böyle bir şey yok. Pompalı aldım. Bu arada bunun adını değiştirmişler ya. bin sekiz yüz seksen yedi yo. Ben dereceli girince abimle M bin Allah ananı avradını. Nasıl ölmedin? Nasıl ölmedin atırsızı? Lan nasıl ölmedin? Bak beni tamamlamıyorsun. Biz kardeşiz. Biz kardeşiz lavuk. Tamam lan lavuk. Abi bu nasıl ölmedi bu arada? Arkadaşlar ben ona bayağı vurduğumu düşündüm. Ee, iki kere pompalıyla vurunca ölmüyor mu? M bin sekiz yüz seksen yedi ile. Hem de biri de kafa ciddi yani. seksen dokuz mu ne öyle kafa ciddi. Ya bunlar ne yapıyor ya? Aga be. Ne oluyor? Savaşan kim? Birbirleriyle mi savaşıyorlar? Birbirinizle savaşmayın. Siz kardeşsiniz. Bizle de kardeşsiniz. Bizle de savaşmayın ama şu oynalar. Lan ne yapıyor bu lavuk? Yerine mi belli ediyorsun? Bu ne ya? Şu maskeden de nefret ediyorum ya. Adamın yüzünü kapatıyor. Tamam arkadaşlar, kayıtı e, duraklatıyorum. Arkadaşlar yenildik. M P beş aldım. M P beş.
Hadi bakalım. Hadi. Bu video çok uzadı ya bence. on iki dakika ne ya? Allah vuracaklar, bir şuraya geçelim. Çok boş oynadım ya buraya kadar. Yani bu roundda buraya kadar çok boş oynadım. Sen gelecek misin abim?
Hayır.
Seni söylemiyorum, bunu diyorum. Nasıl ölmüyorsun? Abi bak. Adam bana ikili pompalıyla iki kere vuruyor, ben ölüyorum. Adama ben iki kere vurdum. Üstüne de bir headshot attım, ölmedi. Nasıl bir adam ya bu? Nasıl bir adam? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ee, cam bastım arkadaşlar. Adam da Allah aman uzakını. Kafa gitmedi. <laughs> Bahaneye bak ya. Bir de Deagle alacağım. Az önce tek başıma Deagle'la e, tüm oyunu döndürdüm. dört vs bir. dört vs bir miydi? üç vs bir miydi? Videoda bu arada e, videoyu yayınlarken görürsünüz. Buyurun. Gördünüz mü? Dondu. Samanlık bu arada burası. Samanlığa çıkalım. Yani biz e, biz grup bizim grup samanlık diyoruz. Oy, güzel kafa attım da o da bana kafa atacak diye hemen hop seni görmüştüm. Şöyle arkadaşlar çok açık vermek istemiyorum. Ya bu round güzel oynuyorum ya. Şurada
Abi mayo gitmişti, ne oldu?
ne?
Dedim mayo pis. Kötü kıyafet.
Ne mayor, ne konuşuyorsun oyunun ortasında? Muhabbet yeri burası. Burası benim videom. Seviyeli bir video burası.
Abi bilmem, ben çocuk.
Deagle'ımız var. Nerede lan bu? Arkada. Arkada da var, önde de var. Arkada ar, ar, ar arkadaş. Buraları silip süpüren abi nerede? Arkada, arkada, arkada gördüm. Ne geliyorsun üstüme, gördüm. Allah bunu aldım. Bunu al. Bunu almam lazım. Oy! Şunu da al. Aa, mermim bitti ya.
Arkadaşlarım var, neden olmasın?
Onlar alanda kaldı. Kit basmam lazım. Üf.
Abi
Oho! Adam elendi. Win de geldi. Gördün mü ya?
Abi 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 abi.
Alınabilecek e, en güzel winlerden birini aldık. Deagle'la alacağım. E, mermisi yenilensin diye. Yani arkadaşlar para çok. E, ne alacağımızı bilmiyoruz. O yüzden. Uf be, ne yaptık lan? Bu oyun, e, bu video e, mutlaka olmalı. Ne olur olsun yani. Bir şeyler yaparım öyle kötü bir şey olursa montaj falan. Sıkın bakalım.
Abi bombala.
Ya bu da lavuk olmuş ya. Ya boş yere neye bombalayacağım? Allah Allah açıktayım, bunun dalına geçeceğim. Evet orada gördüm. Şöyle şuraya Allah Allah mermileri gördüm. Mermi gördüm abi. Şöyle şuradan şunu alabilir miyim? Allah buz koydu. Basmayacağım. Bombam bassın. Bombam da basmasın. Çünkü e, orada değil bu tarafa geldi. Gördüm yani. Şöyle buradan basalım. <laughs> Ölmen lazım.
Abi böyle bir şaka yok. <laughs>
<laughs> Yeni öğrenmişim bu arada. Burada adam var mı? Yok.
Abi onu tam tamamla değilseydim.
Ben tamamlamaya geliyordum tam. Yok olmuşsun abim. Doğru mu? Allah bunu al. Hop bu ciddi. Allah bu da ciddi. Bu ne lan, sildik süpürdük lan. Sildik süpürdük lan.
Abi dördünü de sen aldın.
<laughs> İçini öldürme dedi acaba neden? Tamam olsun. E, moral bozmak yok. Çünkü e, efsane gidiyoruz yani arkadaşlar. Biraz da tamir kiti alacağım. Biraz dedim de çantanın hepsi tamir kiti doldu. Mantarı da alacağım hadi. E, zaten bu son round. Yani biz alırsak son round. Bu ne ya?
Abi buzu elini götür.
Herkeste M P kırk var ya. Evet doğru. Ya orada belki buz koymasaydım ölmüştüm ya. Ya, ya buradan gelecek misiniz gerçekten?
Haberler var. Durayım.
Biliyordum. Gel bir seni şuradan.
Ay,
Efsane. La senin canın yok. Bana niye geliyorsun başa? Allah. Vurma. Vurma.
Abi kastı ya.
Çok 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 şimdi çok kasıyor. Evet. Bir de orada onu da alacağım. Şurada mermileri de topla.
Merhabalar çok böyle.
Neredesin bakayım? Ben de şurada ya. Şöyle şuraya buz atacağım da. Neden attım? Bu buzda bu buzda evet. Son kilimizi de böyle pompalıyla almak istedim. Dın dın dın. Efsane arkadaşlar, bazen ses kesiliyor. Ben de şöyle e, ses gelme yerim hoparlör mü ne artık yandan e, elim <laughs> bazen oynarken oraya gidiyor yani, onun için özür dilerim. Efsane bir şekilde winimizi de M P V'miz M P V'min artık ne onu da aldık. on bir kille. Ee, dediğim gibi bence e, dereceli takım çarpışması daha iyi. Neden? Çünkü daha seri adamlar atıyor. Bu ne lan, bana bronzluk adamlar atmışsınız. Olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Ee, kanalıma abone olup bildirimleri açıp videolarıma da like atmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.